Golden Vize nedir? Golden Vize bir oturum iznidir. Aslında bir vize şekli değildir. Golden diye bir vize şekli yoktur. Golden Vize bu piyasada kullanılan ki bunu daha çok İspanya çıkardı bu terimi. Golden Vize, altın vize. Altın vize diye bir şey yok. Altını da yok, gümüşü de yok. Bu bir oturum izni. Kanunda yazan şey şu: Permanent Residence Permit, yani sınırsız oturum izni. 5 sene dedikleri şey veya sizin 5 sene diye duyduğunuz kartların yenilenme süresidir. 2013 senesinde kanunlaştı. 2014'te kullanılmaya başladı. Bütün oturum izinleri Yunanistan'da tek parça olarak 250 bin euroluk bir veya iki mülk alındığı zaman oturum izni veriliyordu. Seneler geçtikten sonra bu şartlar değişti. Değişik rakamlar ortaya çıktı. Ama genel geçer durum itibariyle Golden Vize diye bir şey yok. Oturum iznidir bu. Vize ile hiçbir alakası yoktur. Vizeden farkı şudur. Yurt dışından vize ile gelmiş birisi kapıda polisin inisiyatifine bağlıdır. Vize aldık diye bir ülkeye girmemiz kesin değildir. Ama oturum izninde böyle bir durum yoktur.